Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir problem çözelim. A, B, C'nin toplamı 0 olmak üzere A kare artı B kare artı C kare bölü B kare eksi AC ifadesi için bir sayı değeri isteniyor. Hemen A artı B artı C eşittir 0 yazdım. Eşitliğin her iki tarafın parantez karesini alarak bu problemi basit bir şekilde çözebilirim. Buradan A kare artı B kare artı C kare gelecek. Artı 2 parantezinde AB artı AC artı BC eşittir 0 şeklinde yazabilirim. Şimdi soruyu biraz daha düzenleyelim. A kare artı B kare artı C kare artı 2 yazdım. Burada B'leri yan yana getirelim. AB artı BC artı AC eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. B ortak çarpan parantezine alayım. A kare artı B kare artı C kare artı 2 yazdım. B ortak parantezine aldığım zaman A artı C artı AC eşittir 0 gelecek. Niye bunu yaptım? Bana B kare eksi AC lazım. Soruda dikkat edersek burada AC yakaladım. Burada da AC var. Buradan hemen soruyu şu şekilde düzenlemem lazım. A artı B artı C eşittir 0 eşitliğinden biz A artı C'yi yalnız bırakalım. A artı C yalnız kalsın. B'yi sağ tarafa alalım. Eksi B olur. Öyleyse A artı C yerine ben burada eksi B yazabilirim. Eksi B yazdığımızı düşünelim. A kare artı B kare artı C kare artı 2 yazdım. B buradan da eksi B yazmıştım. Artı AC eşittir 0 olur. B ile eksi B'nin çarpımından eksi B kare gelecek. A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde eksi B kare artı AC eşittir 0 olur. Dikkat edersek B kare eksi AC. Burada da eksi B kare artı C. Ters işaretler geldi. Öyleyse hemen sorumuzu daha da bir düzenleyebilirim. A kare artı B kare artı C kare eşittir. Eksi 2 parantezinde eksi B kare artı AC şeklinde olur. Şimdi burada eksi 2 içeri dağıtacağım. A kare artı B kare artı C kare. Hatta eksi 2'yi dağıtmayalım. Sadece 2'yi dağıtmış olalım. 2 yazdım. Eksi ile eksi B karenin çarpımından B kare gelecek. Eksi ile AC'yi dağıttığım zaman da eksi AC gelir. Şimdi her tarafı B kare eksi AC'ye bölmek istiyorum. A kare artı B kare artı C kare bölü B kare eksi AC eşittir 2 olur. Zaten dikkat edersek sorumuzda da A kare artı B kare artı C kare bölü B kare eksi AC vermişti. Ben de aynı şeyi bulmuş oldum. Bu problem için doğru olan cevap 2'dir.